Arkadaşlar merhaba. Yarın size bir sürprizle geliyorum. Sürprizin ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey bir kişiyi seçeceğim. Kanalımı beğenin, abone olun, Instagram'dan takip edin ve yarın mutlaka benimle kalın. Şimdi sizler için üç kart seçiyorum. Geçmiş, şimdiki ve gelecek kartınız. Evet arkadaşlar, kılıçası. Geçmişi anlatıyoruz. Anlatalım mı? Anlatalım. Niye çektik? Geçmişi anlatmak için çektik. Peki kılıçası ne demek? Bulutların arasından bir el ve yukarı kalkmış bir kılıç ve üstüne bir taç. Yani yapamak, yapmak isteyip yapamadığımız şeyler. Daha öncesinden cesaret edemediğimiz şeyler. Ve bunu yapmamız gerektiğini anlatan bir kart. Ne yapacağız? Cesaretleneceğiz, mantığımızı kullanacağız. Bir iş yeri açmak istiyorsak açacağız. Bir işe girmek istiyorsak gireceğiz. Ama bunu nasıl yapacağız? Mantığımızla yapacağız. Gücümüzle yapacağız. Adaletimizle yapacağız. Şimdiki kartımız dünya. Dünya ne demek? Satürn demek. Yani zamanı ve sınırları temsil eden Satürn gezegeni dünya kartının yöneticisidir. Demin ne dedik arkadaşlar? Geçmişte kılıçası çektik ve işle ilgili bir ilerleme yapalım dedik. Dünya bize ne diyor şu an? Neden geç kaldın? Neden bekledin? Yapabilirsin, yolun açık ve şu an yapmak istediğin neyse onu yap diyor. Yalnız arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu dünya kartımız çok fazla çıkan bir kart değildir ve şu an kim istekte dilekte bulunduysa, beni şu an kim dinliyorsa, kartlarımla beraber kendisi de seçtiyse bir iş yapacak. İş imkanı var ve yolu açık olacak. Evet, son kartımız yani gelecek kılıç sekizlisi. Arkadaşlar çok güzel kartlar seçmişim. Sıkıntıdan çıkma, yapabilirim deme, ilerleme. Artık kılıç sekizlisi diyor ki yürüyeceksin, ilerleyeceksin, korkmayacaksın. Mantığınla hareket edeceksin. Zaten demiştim ya size daha önceden de mantığınızla hareket edin diye. Evet, kılıç sekizlisi diyor ki mantığınla hareket et. Sıkıntılı dönemin bitiyor, korku ve çekingenliğin bitiyor, umutsuzluğun bitiyor ve hayat sana devam ediyor. Evet arkadaşlar, ilk başta dediğim gibi kahve falı bakacağım. Sürpriz bir isim seçeceğim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Benle kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.